Teşekkürler.
Gitme vakti Hugo. Hugolina'yı ve çocukları kurtarmak istiyorsan başarılı olmak zorundasın.
Anıl dur.
Ama yaramaz maymunlara dikkat et.
Bak dur. Çekil Anıl.
Sila'nın elinde büyük bir koz var.
Anıl çekilin.
Evet, silah çok tehlikeli.
En zor oyunumuz Gümbürt Vagon başlıyor. Ayfer Hanım haritaya bakıyor. Çok dikkatli olacak. Doğru taraflara dönmeye çalışacak. En önemlisi yanındaki Anıl annesine yardımcı olmak için gürültü yapmayacak. Sessiz olacak ki annesi şansını denesin. 8'e basıyor. 8. Çok güzel Ayfer Hanım. Muhteşem bir başlangıç. Bir tarafa dönüyor. 4'te solu tercih etti. Yolculuk devam ediyor. 8. Çok güzel. Harika gidiyorsunuz. Tekrar 8'e basacaksınız. 8. Bravo. 8. Hayır, yanlış tuşa bastınız. Sağ tarafa yatıran 6'ya bastınız. Şampon. Artık bundan sonra biraz daha dikkat. Fernando ve Hugo yolculuk Show TV'de ve canlı yayında sürüyor.
Aa,
Bir hakkımız gidiyor.
eski bir telefonun var mı?
Evet, yine 8'lere ve kütüklere dikkat edecek Ayfer Hanım. Bir de yanlış yerlere dönmemeye, elmaslara fazla yüz vermesin. İşte harita ve yolculuk devam ediyor. 8, 8 çok güzel. Ayfer Hanım iyi gidiyor. Henüz 0 puanımız var. 8. Ama puan çok önemli değil. 8. Bir tarafa döneceğiz. 6 ile solu tercih ediyor. Sağa dönüyor Hugo ve arkadaşları ve Cadı Sila görevi başında. Ha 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 ha. İşte 8. Çok iyi gidiyorsunuz Ayfer Hanım. 4'e basacaksınız. Gel 8. Harikasınız bakalım ne taraf. 4'te sol. Ve işte Hugo ve arkadaşları 4'te sola dönüyor 8. Çok geç. Birden çıkıyor bu kütük. Oyun bundan sonra devam ettiğinde yeniden çıkabilir. 8'de hazır olun.
Bir hakkın kaldı. Bana yardım etmelisin.
Hatta başlar başlamaz 8'e basın diye tavsiye ediyorum. Bazen birden kütük çıkıyor. Yok tamam. Cadı Sila maymunları yolluyor.
Maymunun işini bitir Hugo, yoksa her şey bitecek.
1, 2 ve 3 numaralı tuşlarda parmaklarınız olsun. Hangi maymun tutarsa 1, 2, 2, 1, 3, 3 çok güzel. 1, 2, çok iyi gidiyorsunuz. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hep aynı sırayla gitmeye başladı maymunlar. 1, 2 ve 3, 2 ve 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Çok güzel. Ayfer Hanım muhteşemsiniz. En zor oyunda buraya kadar gelebildiniz.
Anıl hangi numarayı?
Frenler çalışıyor.
Hangi numarayı seçelim?
Vakit az. Seçim senin.
Şimdi
Hangi numarayı seçelim?
Anıl'a soruyor hangi numarayı seçelim diye. Burada eğer doğru ipi seçerseniz biraz daha yol alıp puan toplayabileceksiniz.
Aha.
Bakalım Anıl hangisini söylüyor?
Hangisini seçelim oğlum? Anladım. Üçü diyor.
Üçü ve işte Ayfer Hanım yolculuğa devam ediyor.
Evet. Tamam. Tamam.
Seçiyoruz. Anıl öyle istedi. Yanlış, önemli değil.
Yanlış. Tuşa basarsan
5'i görünce basın. 5'e basıyorsunuz ve Volkan'ın zirvesindeyiz. En zor oyunda Ayfer Hanım başarıyla zirveye geliyor.
işte bitti. Herkes dışarı.
Ayfer Hanım, size bir şey soracağım.
Evet.
Başarınızda acaba Anıl'ın uslu durarak, size anlayışlı davranarak destek olmasının payı var mı?
Evet. Hiç yerinden bile kıpırdamadı.
Gurur duyulacak bir oğlan herhalde o sizin için.
Evet. Evet. Bir de bir şey söylemek istiyorum.
Söyleyin.
Siz her gün mesela çocuklara hediye paketi gönderiyorsunuz. Hep bana diyor ki işte Tolga abi bana göndermiyor diyor. Ben de onu her zaman dışarıdan getiriyorum. Tolga abim git gönderdi diyorum.
Ay çok tatlısınız.
Yani gerçekten sizinle tanışmak çok güzelmiş.
Sağ olun, bizim için de öyle. Biz de çok mutlu oluyoruz Ayfer Hanım. Son bölümde yine 3 tane kapı var.
Hı hı.
Yine Anıl'a mı soracaksınız?
O hep üç diyordu, üç seçeceğim.
Tamam, anlaştık.
Tamam.
Son bölüme geçiyoruz. Anıl! Sessiz olmak gerekiyor burada. Malum cadı Sile var. Puanlar topladığımız elmaslardan başarıyla 10 puan topladık. 100 puan bonusumuz var ve sessizce 110 puanla yolculuğa devam ediyoruz.
Bak ne diyor.
Parmak ucunda yürüsek iyi olur.
<laughs> Hugo ustalıkla hazırlanmış tuzaklarımdan kurtulamaz.
Yolculuk devam ediyor. Fernando geliyor.
Üç delikte de birer kapı kolu var.
Seçelim onu.
Hugolina ve çocukları kurtarmak için doğru olanı seçmen gerekiyor.
İşte üç kapı görünüyor. Bu bir oyun. Doğru olanı bulamasak bile üçünden sadece biri Hugo'yu ailesine kavuşturuyor. İşte yine üçü seçti Ayfer Hanım. Herhalde Anıl öyle istedi. Hugo 3 numaralı kapıya gidiyor. Elini sokuyor. Kurtarıyorlar. Muhteşem bir başarı. Hugo ailesine bir kere daha kavuşuyor. Anıl ve Ayfer Hanım çok mutlu.
Evet.
Oh, Hugo, başaracağını biliyordum.
İşte aile saadeti. Hugo'nun biraz kötü bir iniş yaptığı uçağı, tropik adada mutluluk tablosu. Hayatta hep böyle mutlulukların yaşanmasını diliyoruz Hugo'cular tarafından ailesine.